Kan Çiçekleri yeni bölümünde sonunda Baran ve Dilan ayrılamayacağını anlamış durumda. Baran, Dilan için acele karar verdiğini anlamış. Dilan ise kendisinin gidecek başka kapısı olmadığını da gördü. Baran ve Dilan için artık işler farklı noktaya gelecektir. Baran hatasını gördü ve sonuçlarına da katlanmaya hazırdır. Baran artık daha kararlı bir duruş sergileyerek Dilan'a bundan sonraki hayatı için güvence vererek arkasında duracaktır. Bundan sonra kaybedecek hiçbir şey olmayan Dilan, Baran'a daha sıkı sarılacaktır. Dilan ayaklarının üzerinde durması gerektiğini de anlayacak. İlk olarak da Derya'ya durması gereken noktayı hatırlatarak yapacaktır. Derya hedefine bu kadar yaklaşmışken başa dönmek onun için kötü bir sonuç doğuracak. Hasan ve Fırat ise unutulan töreyi yeniden alevlendirmeye çalışarak ortalığı daha da kızıştıracak. Baran ve Fırat gerginliği yeni sonuçlar doğuracakken Azade her defasında devreye girecek. Dilan'a bir türlü huzur vermeyen Azade önümüzdeki günlerde köşeye sıkışacaktır. Çünkü Dilan artık susmayacak. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.